Bir başka sorunumuz, kafirlerin yaşam tarzına karşı sinsi bir imrenme var bizde. Bu kılık kıyafetten, bayramlaşmalarından, tatil anlayışlarından, toplantı tarzlarından, nereden bakılırsa bakılsın, sinsi bir kafir özentisi, kafirlerin küfrüne değil ama, o küfür zaten, nauzubillah, onu kastetmiyorum. Ama o yaşam tarzının İslam açısından bir boşluk oluşturabileceğini, bu boşlukta da asla cihat ruhunun hareketlenemeyeceğini bir türlü düşünmek istemiyoruz. Bunun içinde de İslami şahsiyet kaybolup gidiyor. Kılık kıyafetten, sakal tıraşından, selamlaşmaya varıncaya kadar İslami kimliğimiz eriyiveriyor bizim. Burada Müslümanların kafirlere özentisi, kafirlerin dine bakışı, onların içinde ateizmin, deizmin yayılması, dünyevileşmenin yayılması, yani Fransız ihtilalinden önceki sürüklenen Hristiyan toplumunun bir benzeri anlayışa doğru Müslümanlar da gidiyor. Bunları konuştun mu da zamanı mıydı oluyor. Şimdi bunları konuşsan ne olacak diye itiraz ediliyor. Çünkü ucu herkese dokunan şeyler bunlar. Hem insanlar Müslümanlık istiyor, hem de bu yuvarlanışa karşı tedbir çağrısına cevap verme ihtiyacı hissetmiyoruz. Ama her şekilde o İslam değerli diye edebiyat, slogan yapılabiliyor. Burada başımıza gelmiş bu kafirlere özenme de başımıza gelmiş en büyük bela, İslamiyet'in Allah'ın dini olduğunu bildiğimiz halde dünya hükümranlığının yeniden gerçekleşebileceğinde ciddi şüphemiz var bu sefer. Yani iyi Müslümanlık olur ama yani derken ne kastediyor? Kebap çeşidi söylemiyor adam. Yani bir daha İslam hayata tutunamaz bu topraklarda, bu dünyada. Görmüyor musun kafirlerin silahını? Sen görmedin mi Ebrehe'yi örnek veren Allah'ı? Diyemiyorsun kimseye. Dedin mi zaten herkesin hissiyatı bundan rahatsız olduğu için. Çünkü İslam yüreklerde var. Dışarı yansıyamıyor. Senin İslam'ın nerede sorunca rahatsız oluyor. Bu sözlerin zamanı mıydı? Uygun değildi. Yanlış benzetme oldu diye itirazda bulunuyor. Burada kafirler İslamiyet'in modasının geçtiğine dair propaganda yapıyorlar. Müslümanların çocuklarında ses çıkarıyor bu. Paris'te bir kafir, bir Hristiyan açıklama yapıyor. Bakıyoruz ki Müslümanların çocukları tabii öyle diyor. Kafirler, İslamiyet sert.
Cihat dini, savaş dini diyor. Bakıyorsun ki Müslümanların çocukları, evet bir sertlik var, kabalık var. Bu yüzden Müslümanlar olarak biz geri kaldık diyorlar. İslam'ı cihat anlayışından, cihadı Allah'ın zirvede bir emir olarak bize göstermesinden kaynaklanan sert din, kaba din olarak gösteriyorlar. Halbuki Müslümanların kelime-i tevhid sancağı olarak bir savaşa sancağını taşıyıp bir savaşa girdikleri bütün savaşlar belli bu dünyada. Bugün dünyada insan katliamı, savaş, kabalık, sertlik, ölçüsüzlük, insan dışılık konuşulacak biri varsa bugünkü Batı'dır. Şöyle çok hızlı örnekler bir inceleyeyim dedim. Bugünkü dünyada kim ne kadar kan akıtmış bir araştırma değil bu. Sadece böyle gözüme çarpan rakamlara baktım. Napolyon denen adam 1803 ile 1815 arasında, yani bir 10 yıla yakın bir zamanda sadece Napolyon, bir Fransız komutanı bu, 4 milyon insan canına kıymış. Bir tek Napolyon. Aynı şekilde Amerika, dünya hakimiyetinde söz sahibi olduğu İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar kendisi veya onun emrinde yaptırdığı 37 devletteki savaşlarda 20 milyonla 30 milyon arasında insan katletmiş. Bu şaka bir rakam değil. Sadece Afganistan'da 20 senede 2 milyon insan öldürdü. Irak'ta 2003 yılından itibaren 650 bin insan öldürdü. Kendi istatistikleri bunlar. Kore'de, Vietnam'da, Kamboçya'da, Angola'da öldürdüğü insan sayısını istatistikler de tespit etmemiş. Öldürdüklerinin üzerine moloz mu atmışlar? Ne zaman bakalım tarih bunları nasıl ortaya çıkacak. Bunlar onların tarihi ve Rusya, Sovyetler Birliği döneminden bugüne kadar net 100 milyon cana kıymış. 100 milyon. Şehir şehir insanları öldürmüş. Bu yani dünyanın gözüne çarpan rakamlar bunlar. Stalin sadece 20 milyon insan öldürmüş. 20. yüzyılın katilleri bunlar. Hitler 40 milyon insanın öldürülmesine sebep olmuş. Kendisini ne kadar öldürdü ayrı bir mesele. Burada sadece 1452 yılıyla 1807 yılları arasında insanlık Avrupa ve Amerika'nın ortaklaşa Afrika'dan götürüp köleleştirdiği, zincirlediği insan sayısını 16 milyon olarak tespit etmiş. 16 milyon insana köle zinciri takmış bunlar. Ama onların çocukları İslamiyet'i kaba ve sert diyorlar.
Ondan sonra Müslümanların çocuklarından yankı buluyor bu ses. Müslümanlar Suriye'de, şurada burada iç savaş yapıyor diyorlar. İyi, bu savaşların dokümanları resmi belgelerle elimizde. İspanyollar 1920 ile 1918 arasında, yani çok kısa bir zamanda 9 milyon insanı iç savaşlarda öldürdüler. İç savaşı Suriye'de ne görüyorsun sen? İspanya'da iç savaş oldu. Çin'deki iç savaşlarda 7 milyon insan oldu. Sadece 1926 ile 1937 arasında. Bunlar yakın tarihin belgeli durumları. İspanya'daki, Rusya'daki her birinde insan ölmüş bunların. Biraz önceki verdiğim rakam 9 milyon iç Ruslarla ilgili. İspanya'da 665 bin kişi öldürülmüş iç savaşlarda. Rakamları değiştiriyorum. Burada tarihin kaydetmekte zorlandığı bir yığın katliam daha var. Ama her halükarda insanoğlu bir cinayet gördüyse, bu cinayet Avrupa'da, bu cinayet Amerika'da, Amerika'nın, Avrupa'nın asker gönderdiği yerde olmuş. Müslümanların bütün dünya tarihi boyunca girdikleri savaşlarda öldürdükleri insan sayısı sadece ve sadece Amerika'nın tek başına Irak'ta öldürdüğü Müslüman sayısı kadar değil. Yani o da iyiydi manasına değil bu. Ya hangi rakamları karşılaştırıyoruz biz? Siz ne hakla İslam'a kaba din diyorsunuz? Ama bir kere meyil olarak, özenti olarak kafirin kültürüne, kafirin yaşam tarzına yaklaştı mı Müslüman, ondan sonra onun kurtuluşu mümkün değil. Bu sebeple de İslam'ı gösteren kılık kıyafetten sakal tipine varıncaya kadar, ayakkabı çeşidine varıncaya kadar her şey kötü gibi gösterilmiştir. Sırf bu yüzden Arapça düşman dile dönüştürülmüş. Arap ülkelerinde bile Arapça ikinci yabancı dile dönüştürülmüştür. Bugün Kur'an Arapçasını konuşan bir Arap ülkesi yoktur. Cuma hutbesini sözlük yardımıyla bile anlayacak durumda değildir namaz kılan Mısırlılar bile. O da Cuma hutbesi kesinlikle kağıttan okunuyor. Bir Arap ülkesinde hangi ülke olursa olsun 100 kişiden 2 kişi Arapça konuşamıyor. 100 kişiden 2 kişi Arapça konuşamıyor. Bu neyi gösteriyor? Bir Arapça düşmanlığı sadece ve sadece dini sembolize ettiği için ve bu zafiyetini kullanıp Müslümanların dinde yenileme, hitabeti yenileme, İslam'a yeni şekil verme hamlelerini ard arda getiriyorlar. Bunu da Müslümanların hocalarına söylettiriyorlar. Böyle olmaz. Nasıl olacak? Kafirlerin beğendiği gibi. Kafirin beğendiği Allah'ı hepten reddetmektir. Allah'ı hiç kabul etmiyor ki kafir.